Azerbaycan'a gidelim şimdi. Azerbaycan'da sıkı karantina koşulları bugünden itibaren gevşetildi. Halk yeniden sokaklara çıkmaya başladı. Bakü'ye gidelim. Fatih Avanos karşımızda. Azerbaycan'daki son durumu, özellikle bugüne ilişkin son durumu senden alalım.
Tabii Coşkun Özen, son yirmi dört saat verileriyle hemen başlayalım. Son yirmi dört saatte iki yüz yirmi altı yeni vaka tespit edildi ki dün iki yüz kırk bir'de, önceki gün iki yüz seksen altıydı. Yani son günlerde düşüş, yeni vakalardaki azalmalar devam ettiğini söyleyebiliriz. Oldukça sevindiriciydi. Tabii beş hasta hayatını kaybetti. beş yüz seksen sekiz hastaysa iyileştiğini söyleyelim ve toplam tabloya bakacak olursak Azerbaycan'da toplam vaka sayısı otuz iki bin dokuz yüz ona yükseldi. otuz üç bine yaklaştı. Ancak sağlığına kavuşanların sayısı yirmi sekiz bin üç yüz kırk sekize ulaştığını söyleyebiliriz. Şu an itibariyle ülkedeki toplam güncel vaka sayısı, tedavilerin devam eden hasta sayısı dört bin seksen dokuz. O da muhtemelen yarın artık üç binlere kadar gerileyecek. İşte tablo böyle olunca da beş Ağustos bugün itibariyle Azerbaycan'da o sıkı, katı e, karantina kuralları hafifletildi. Neler yapıldı? Vatandaşlar artık S M S ile günde iki saat, üç saat dışarı çıkabiliyorlardı ki bu uygulamaya son verildi. Artık dışarı çıkabilecekler. Diğer taraftan denize de girebilecekler. Girememişlerdi bu zamana kadar. Bir deniz ülkesine, ülkenin büyük bir kısmı Hazar Denizi'ne bakıyor. Bu anlamda sevindirici bir gelişmeydi. Vatandaşlar dışarı çıkıyor ancak tabii kafe ve restoranlar kapalı ve otuz bir Ağustos'a kadar şu an için kapalı görünüyor. Belki açık kısmı, kısımları ile ilgili yeni bir karar alınabilir. E, Mayıs'ın ortasından itibaren aslında bir karantina kuralları hafifletilmişti ve o kurallar hafifletilince özellikle Haziran ayında yeni vakalar oldukça sert bir şekilde artmıştı. İşte Temmuz ayı başından itibaren de ikinci kez Azerbaycan'da karantina kuralları sertleştirilmişti. Bir aylık Azerbaycanlar evde kalmaları sonucunda da ödüllerini aldıklarını söyleyebiliriz ve artık bugünden itibaren sokaklara çıkabilecekler. otuz bir Ağustos'a kadar on üç şehirde özellikle de E, yine karantina kuralları devam edecek. Hafta sonları toplu taşıma araçları yine hizmet vermeyecek. otuz bir Ağustos'a kadar eğitim öğretim faaliyetleri devam etmeyecek, kapalı kalmaya devam edecek. Bunun da altını çizelim ve diğer taraftan beş kişiden fazla yine bir arada olunması ve sokakta olunması yasak olacak, yasaklanacak. Düğün ve yas merasimleri de yine kapalı olacak. Tabii Beyrut'ta dün önemli bir toplantı, patlama vardı ve Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı da yine Beyrut'taki patlamaya ilişkin bir mesaj yayınladı. Hayatını kaybedenler için bir başsağlığı mesajıydı bu ve yaralılar için de yine acil sağlık dileklerinde bulunduklarını, taziye mesajında bulunduklarını söyleyebiliriz. Cephe hattı da hareketli. Son yirmi dört saatte otuz altı ateşkes ihlali vardı cephe hattında. Ermenistan özellikle Berd ve Çemberek bölgesinden yine ateşkes ihlallerini sürdürdü ve Azerbaycan kuvvetleri de sert bir şekilde mukavemet gösterdiklerini söyleyelim. Son bir not, tatbikat devam ediyor. on Ağustos'a kadar da Turas Kartalı iki bin yirmi tatbikatı devam edecek.
Dün Milli Savunma Bakanlığı yeni görüntüler, yeni bir e, yine e, tatbikattan yeni görüntüleri paylaştı ve bu e, görüntülerde de yine zırhlı araçları gördük, tankları gördük. Oldukça önemliydi. Yürüyen birer dağız, coşkun seliz, tufanız, kükreyen aslanlarız, deviz, ateşiz, kanız ifadeleriyle yine Milli Savunma Bakanlığı iki ülke bayraklarının da olduğu bir paylaşımda bulunduğunu söyleyelim. on Ağustos'a kadar da bu tatbikat devam edecek diyelim ve notlarımız bu şekilde. Sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Azerbaycan gündeminde öne çıkan başlıkları, salgınla ilgili son gelişmeleri Bakü'den bize Fatih Avanos aktardı.